Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balon bazlama tarifimle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabıma üç bardak ılık sütü ekliyorum. Üzerine bir paket yaş maya, bir yemek kaşığı toz şekerimi de ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile maya tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Maya tamamen eridikten sonra yarım bardak sıvı yağım var. Hemen onu ekliyorum. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Hemen onu da ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra un ilavesi yapmaya başlıyorum. Toplamda altı buçuk bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. beş bardaktan sonra kontrollü eklemenizde fayda var. Hamurumuz yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Sert bir hamur yoğurursanız istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. Hamuru kaşık yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Daha sonra kaşığı çıkaracağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Kaşığı hamurun içerisinden çıkarttım. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurduktan sonra tezgaha alacağım. Tezgahta da bir dört beş dakika kadar yoğuracağım. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar özlü ve güzel bir hamur olacaktır. Yaptığımız bazlamalar da çok lezzetli olacaktır. O yüzden hamur işlerinde dikkat etmeniz gereken en önemli nokta hamuru güzel yoğurmaktır arkadaşlar. Güzel yoğrulmamış bir hamurdan güzel sonuçlar elde edemeyiz. O yüzden verdiğim püf noktalarına uyarak hazırlarsanız sizler de harika bazlamalar yapabilirsiniz. Hamuru biraz toparladım. Daha sonra çok az un serpiyorum. Hamurumu tezgahta yoğurmaya devam ediyorum.
Balon bazlama tarifinde arkadaşlar bezeleri hazırladıktan sonra açılma aşamasında çok un kullanmamanız gerekiyor. Eğer çok un kullanırsanız tavaya koyduğunuz zaman bazlamaların içine gidecek olan ısıyı keser, bazlamalarınız da kabarmaz, içerisi hamur kalır. Videonun ilerleyen dakikalarında ne kadar az un kullandığımı göreceksiniz. Sadece masaya yapışmasın diye çok az un serpiyorum. Yapmış olduğum ve vermiş olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini mutlaka ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu toparladım, streçe sardım. Bir buçuk saat kadar hamurum mayalandı. Daha sonra bir hamur kartı ile hamurun havasını alıyorum. Tezgaha biraz un serpiyorum. Hamurumu tezgaha alıyorum. Tezgahta da biraz havasını aldıktan sonra yuvarlak bir forma getiriyorum. Yuvarlak forma getirdikten sonra hamur kartı ile sekiz parçaya böleceğim. Daha sonra sekiz eşit beze hazırlayacağım. Hamurumu yuvarlak forma getirdim. Hemen hamur kartı ile önce ortadan ikiye, daha sonra da sekize bölüyorum. Böldükten sonra çok az un kullanarak bezelerimi hazırlayacağım. Bezeleri hazırladıktan sonra bezelerin üzerini örtüyoruz. on dakika kadar bezelerimizi dinlendiriyoruz. Bezelerimizi dinlendirdikten sonra açma işlemine başlayacağız. Bezelerin hepsini hazırladım. Hemen üzerine temiz bir mutfak bezi ile örtüyorum. Bu şekilde on dakika dinlendiriyorum. on dakika sonra ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak bezelerimi açıyorum. Bezeleri açarken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta belirttiğim gibi çok az un kullanmaktır. Sadece masaya yapışmasını engellemeniz yeterli.
E, hamuru biraz e, ince açıyoruz. Çok da ince olmaması gerekiyor. E, kalın olmaması gerekiyor. E, videoda görüldüğü kadar e, açmanız yeterli olacaktır. Eğer kalın açarsanız tavaya koyduğunuz zaman e, ısıyı kesecektir. E, asla kabarmayacaktır. Tavanın ısısı da çok önemli. E, sıcak olursa yakar, e, soğuk olursa da yine dediğim gibi e, kabartmayacaktır. E, hamuru koyduğunuz zaman baktınız kabarmıyor, ısısını ve hamurun kalınlığını lütfen kontrol edin. Hemen hamurlarınızı biraz daha inceltip e, tavanıza koyup o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Hepsini hazırladıktan sonra hemen tavamı ısıtıyorum. Elimle kontrol ediyorum. Elimi yakacak ısıya geldikten sonra ilk bazlama hamurumu koyuyorum. Bazlamayı koyduktan sonra birkaç saniye sonra çevirmeniz gerekiyor. Zaten hamurun üzerinde minik minik kabarmalar göreceksiniz. Hemen o anda çevirmeniz gerekiyor. Çevirdikten sonra da yanlarına vura vura hamuru pişiriyoruz. Hamurun bu şekilde ısısını her yerine eşit bir şekilde dağıtmasını sağlıyoruz. Bazlamamızı birkaç saniyede bir çeviriyoruz. Yanlarına vuruyoruz sürekli. Biraz ısındıktan sonra kabarmaya başlayacaktır. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Bu şekilde kabardığı zaman içerisi asla hamur kalmıyor. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Hemen ilk bazlamamı aldım. İkinci bazlamamı koyuyorum. Tavanın ısısını sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Ben ara ara kısıyorum, ara ara çoğaltıyorum. Duruma göre onu ayarlamaya çalışıyorum. Hemen kabartıları görüyorsunuz. Kabartıları gördüğünüz anda çeviriyoruz. Çevirdikten sonra yanlarına vura vura ısıyı dağıtıyoruz bu şekilde. Hemen bir kere daha çevirdim. Bir daha çevirdim. Gördüğünüz gibi hemen kabarmaya başladı. Çok güzel kabarıyor gerçekten. Çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da o değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.